Selamünaleyküm. Ben Hatay'dan geliyorum abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Nereden?
Hatay'dan geliyorum.
Hatay'dan, hoş geldiniz.
Şimdi askerlik meselesi biraz sıkıntılı bir mesele olduğu için mesela altı ay askerlik yapıyoruz örneğin. Şimdi parasını versek daha yirmi bir gün yapıyoruz. Şimdi tağuta askerlik yapmak oluyor, olarak geçiyor. Şimdi bu konu hakkında ne yapabiliriz? Ya şimdi askerlik de geldi, ne yaparım, ne yaparım diyor düşünüyorum.
Şimdi Ahmet kardeşim şöyle, Allah Celle Celaluhu seni bir şeyle sorumlu tuttuğu zaman önce şunu öğreneceksin. Ne yapmalıyız gibi bir soru olmaz. Allah bizi bir şeyle, mesela sen hiçbir hocaya gidip Allah da namazı kılın diyor. Beş vakitte namaz arkadaş ne yapacağız biz? Hiç böyle bir soru sorma gereği duydun mu? Duymadın. Duymazsın da. Ya arkadaş otuz gün Ağustos'un sıcağında otuz gün oruç tutun diyor. on sekiz saat e, şey var. Bari güneş erken batsaydı falan e, diye bir soru soruyor muyuz? Hiç böyle bir soru sormuyoruz. Allah bizi bir şeyle sorumlu tutmuşsa biz kuluz ve kula düşen boynuna kulluk kemendini takıp Allah'a teslim olmaktır. Kulun başka bir çaresi, başka bir çözümü, başka bir çözümü yoktur. Allah bize neyi emretmişse o bizim şeyimizdir. O bizim sorumluluğumuzdur Allah'a karşı ve biz onu yerine getirmekle mükellefiz. Allah tağuta askerlik yapma mı diyor sana? Son anına kadar, yani birileri seni bağlayıp zorla sana bu işi yaptırmadıkları müddetçe bu Allah'ın bana emridir. Bu çağın Müslümanının imtihanı da budur diyeceksin ve Allah'ın Celle Celaluhu emrine teslim olacaksın. Mesela düşün, Allah sahabeye bir emir indiriyor. Misal vereceğim sana. Diyor ki Allah: وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ اَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ. Biz onlara şöyle bir emir verseydik. Kendinizi öldürün ve kendi elinizle kendinizi yurtlarınızdan çıkarın diye bir emir verseydik diyor Allah. Onların azı hariç bunu yapmayacaklardı. Yani Allah böyle bir emir bile verebileceğini söylüyor aslında. Yani kendini öldür veya şeyinden çık, kendi elinle kendini sürgün et, yurdundan çık diyebileceğini söylüyor ama insanların azı hariç e, çoğunun insanların مَا فَعَلُوهُ اِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ, insanların azı hariç çoğu bunu yapmayacaktı diyor Allah. Ama diyor ki devamında Allah: وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَسْبِيتًا. Ama onlar bizim onlara emrettiğimiz şeyi yapsalardı onlar için daha hayırlı olacaktı ve onların ayaklarını daha fazla sabit kılacaktı bu durum, bu durum İslam üzerine. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا Ve biz onları dosdoğru yola hidayet edecektik diyor Allah azze ve Celle. Şimdi demek ki Allah bana bir emirde bulunduğunda ne kadar zor olursa olsun, kendini öldür, kendini sürgün et gibi ne kadar zor olursa olsun, kula düşen Allah emretmişse ben bunu yapacağım demek, yasakladıysa ben bundan kaçınacağım demektir. Bunu yaptığımız zaman Allah bize yardım ediyor. Bunu yaptığımız zaman Allah önümüzdeki zorlukları kaldırıyor. Mesela adam diyor ki ben işte kız vermiyorlar bizim orada diyor bana. Örnek veriyorum. Benim diyor şey yapmam lazım. E sen belki de Allah'ın bu emrini yerine getirdiğinde Allah senin karşına hayat boyu sana arkadaş olacak, saliha bir zevce çıkaracak. Yani senin namusunu, dinini, malını muhafaza edecek, sana yol arkadaşı olacak bir kadın çıkaracak belki de senin karşına. Onun için biz zorluklara değil, Allah'ın emirlerine odaklanacağız. Biz emre ittiba edeceğiz. Allah da vaat ettiği gibi bizim zorluklarımızı kolaylaştıracak, bize kendi katından bir yardımda bulunacak.